Bugün sizlere Minecraft'ta parkur map'i göstereceğim. Başlayalım. Çok güzel yapmıştır umarım. Ona şurayı şunları alayım. Arkadaşlar kendim yapmadım, o kesin. Söyleyeyim şimdi. Canavarlar da açık bırakmış. Alayım şunları da. Evet. Ah. Şuraya da geçeyim. Yemek yiyeyim bir tane. Hadi kıyafetleri de giyeyim. Niye kas vermediyse. Şuraya yay alayım. Şunu da şuraya alayım. Şunu da. Ha. Evet, şimdi devam ediyor. Evet, devam. Ah, düştüm. Hop. Ah. Şurada tablette oynayınca biraz zor oluyor. Hem de orada düştüm. Ne yapmış? Yuh. Uzaya çıkacağız galiba. Arkadaşlar parkur map istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kesin. Şimdi ne yapacağız? Aa, su mu? Lan su! Ah, oh, atladım suya. Süper. Şunu niye vermiş? Şunu atayım. Evet. Evet. Ah. Suya değil de şunları takip edeceğiz. Ana. Nefes alayım, nefes. Lan buradan şöyle alttan gideceğiz. Çok zor. Öleceğim. Öleceğim.
Oh. Vah. Oh. Oh evet. Şunları kırayım kırayım. Oha. Nereye alayım? İçinden aldım. Yere atayım. Nasıl atılıyor ya? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla parkur map'i istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İlk önce bay bay demeden önce şu parkurları tanıtayım. Şuradan şöyle atladım. Şu üstte tırmanma bayağı güzel olmuş. Alta atlamak için. Gidiyordum. Ondan sonra şuradan atlarken şurada kafam karıştı. Buraya mı atlayacağım diye. Ondan sonra buradan gittim. Şu sulu yer en son şura en zorlarıydı. Şurada habire yandım bak. Özellikle şurada bak. Burada bir şey oluyor nedense. Ondan sonra en güzel şey oldu. Burada takıldım. Ondan sonra şuraya girdim. Ve zıbıt cıbıt zıbıt cıbıt. İçine de bir sürü doldurmuş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.